Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mer'u ma'a men ahabbe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevdiğiyle beraber olacaktır. Sevdiği ya hayırlı bir arkadaştır ya da kötü olur. Yani iki seçenek var. İnsan hayırlıyla beraber olsa hayırlı olanlardan olur. Kötüyle beraber olsa kötülerden olur. O yüzden insan arkadaşını iyi seçmeli. Ashab-ül Kehf'in köpeği köpek olmasına rağmen, necisül ayn olmasına rağmen Ashab-ül Kehf'le arkadaşlık yaptı. Allahu Teala Celle Celaluhu onun necasetini giderip onu cennetine koyacak sırf iyilerle beraber olduğu için. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu ise bir peygamber oğlu olmasına rağmen kötülerle, kafirlerle beraber oldu. Allahu Teala imanı ondan aldı. O da kafirlerle beraber oldu, olacaktır. Şöyle bir söz var büyüklerin. Diyor suhbetul kirami terfa'ul makame. Kerimlerle, cömertlerle, iyilerle beraber olmak kişinin makamını yüceltir. Yani köpek köpek olmasına rağmen iyilerle beraber oldu. Allah-u Teala onun makamını yüceltti. Mevlana Cami Kuddise Sirruhu şöyle buyuruyor. Farsça bir şiirinde Kâle Mevlana Cami Kuddise Sirruhu Ya Resulallah, Ya Resulallah çi başet çûne-i seki ashab-ı kehf ev seki ashab-ı kehf men seki ashab-ı tu. Diyor ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, çi başet ne güzel ne mutlu çûneki ashab-ı kehf. Ashab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir diyor. Onun cennete gitmesi ne güzeldir. Çünkü o ashab-ı Kehf'le cennete gidecek. O yüzden Mevlana Cami diyor ki ya Resulallah ne mutlu ashab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir'e diyor. Çünkü o ashab-ı Kehf'le cennete gidecek.
Ev, yani Mevlana Cami diyor ev, yani o köpek Kıtmir seki ashab-ı Kehf, ashab-ı Kehf'in köpeği idi. Men yani ena ben Mevlana Cami Kuddise Sırruhu kendisine diyor. Seki ashab-ı tu, ben de senin ashabının, senin ashab-ı kiramının köpeğiyim. Yani Mevlana Cami aslında bu şiiriyle şöyle haykırıyor. Ya Resulallah, benim cehenneme gitmeme razı olur musun? Yani o ashab-ı Kehf'in köpeğiyken cennete gidecek. Ben de senin ashabının köpeğiyim. Benim cehenneme gitmeme razı olur musun? Yani bana himmet et. Ben de Ashab-ı Kehf'le, senin ashabınla beraber cennete gideyim. Yani Mevlana Cami gibi birisi tabii yani mübarek hedm-ü nefs yaparak, yani nefsini kırarak böyle haykırmış. Ben senin ashabının köpeğiyim. Ben cennete gitmesem olur mu ya Resulallah? Allahu Teala Celle Celaluhu bizi Mevlana Cami'nin feyiz ve bereketinden mahrum etmesin. Allahu Teala Celle Celaluhu daima bizi iyilerle beraber olanlardan eylesin. İyi arkadaşlar seçen, iyi arkadaşlarla olmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in.